Asya arasındaki uçuşların çoğu Don Mueang'den arkadaşlar. Vietnam'a, Kamboçya'ya, Laos'a yedi kilograma çok dikkat ediyorlar. Çantanızda sekiz, dokuz, on kilogram olduğu zaman ekstra ücret alıyorlar. Ve alacağım şu tavuk şeylerden alacağım ya da ördek. İkisinden birini seçeceğim şimdi. Vizeden bahsedeyim. Vietnam vizesine yirmi beş gün boyunca başvurdum arkadaşlar. Yani toplamda sekiz dokuz kere bir red geldi. Abi Bui Vien'deyiz. Şuradan giriyormuşuz kalacağım yere. Şu araya baksanıza. Burada adamı öperler diye düşünüyorsunuz ama tabii. Evet, herkese merhabalar. Hop, suyum düştü. Şöyle suyumu alayım, çantadan düştü. Şimdi Tayland'dayım arkadaşlar. Şu arkada gördüğünüz benim kaldığım ev. Buradan yolculuğa çıkıyorum. Uzun zamandır böyle gezmiyordum. Yani hani birkaç aylık periyotlarla en son gezdiğim Arabistan'a gitmiştim. Kaç sekiz ay olmuştu. Ondan sonra bir Hong Kong'a gittik, bir hafta Vietnam'a gittik, Phuket'e gittik falan ama onları saymıyorum. Çünkü kısa süreliydi onlar. Hepsi bir ayın altındaydı yani. Şimdi kırk ya da elli günlük bir gezi rotası planlıyorum. Biraz gölge tarafına geçelim. Çok sıcak çünkü. Şimdi evimden tekrar yolculuğumuz Vietnam'a. Vietnam'a sürekli gidiyorum çünkü çok seviyorum orayı. Çok güzel. Ama bu sefer farklı bir şey yapacağım. Ho Chi Minh'de, bundan önce hep Ho Chi Minh'de kalıyordum. Ama şimdi aşağıdan yukarıya Hanoi'ye kadar çıkacağız. Yeni yılda Hanoi'de olmayı planlıyorum. Yeni yıldan sonra da Laos'a geçeceğim. Planım bu şekilde. Şimdi evimden yolculuğa başladım. Vietnam vizesi hakkında birazcık detaylar vereceğim size. Bir havaalanına doğru geçelim. Oralarda konuşmaya devam ederiz. Şimdi bir yolculuğumuzu bitirelim, en azından havaalanına yaklaşalım yani. Tayland içi yolculuğumuz bitmiş olsun. Biletlerimizi alalım. Evet, şimdi Don Mueang havaalanına geldik. Bu arada Asya'daki ucuz uçuşlar Don Mueang'den oluyor genellikle. Hani, e, Bangkok'ta genellikle B K K olarak geçen havaalanında bir tık daha da pahalı oluyor. Hani Asya arasındaki uçuşların çoğu Don Mueang'den arkadaşlar. Vietnam'a, Kamboçya'ya, Laos'a, ne bileyim Filipinlere vesaire giderseniz çokça Don Mueang havaalanını kullanırsınız. Havaalanı küçük, çok büyük değil böyle. Şimdi buranın yemek katına geldik. Yemek yiyeceğiz burada ve yemek yedikten sonra, hatta onun eşliğinde diyelim, size vize alırken ki yaşadığım problemleri anlatacağım arkadaşlar. Bu arada biletimi aldım. Ee, normal internette MyTrip kullanmıştım ben. MyTrip'ten, e, şöyle göstereyim hatta. Aldıktan sonra burada fiziki olarak çıkartmanız gerekiyor. Online check-in, e, genellikle sıkıntı çıkarıyor. Şöyle hızlıca göstereyim. Hatta ismi kapatalım mı? Gerek yok o kadar fazla ya kapatmaya. E, çünkü kilogram Asya'da yedi kilograma çok dikkat ediyorlar. Çantanızda sekiz, dokuz, on kilogram olduğu zaman ekstra ücret alıyorlar ve ekstra ücret parası oldukça fazla. Yani onu da söyleyebilirim. Uçak biletimin fiyatı da ne kadardı ya? üç bin T L civarındaydı. Tam üç bin T L'ye kaç dolar yapıyor?
dört bin T L, dört bin üç yüz T L, yüz dolar gibi hesaplarsak seksen dolarlarda bir şey yapar aşağı yukarı yani. Ucuz bir uçak bileti. Şimdi biz yemeğe geçelim. Şöyle K F C bizi karşılıyor. Ondan sonra Tay yemekleri falan çokça var burada. Fiyatlar çok pahalı değil diye duymuştum. Şimdi şurası daha güzel gözüküyor. Şuraya geçeyim. Burası daha böyle bir sönük kaldı. Burası daha büyük ve daha güzel. Buraya daha önce gelmiştim. Yemek de yemiştim hatta. E bakın havaalanında fiyatlar pahalı mı? Bir tık pahalı gibi sanki. Aynen üç yüz baht falan pahalı. Şu mesela yüz yirmi baht. Buna dolar yüz kırk dokuz baht. Şöyle yiyebileceğim yemekleri göstereyim. Aslında şu etler ucuzmuş bak. üç yüz dokuz bahta böyle Avustralya etiyle birlikte başlangıç fiyatı menü olduğu zaman altı yüz küsüre kadar çıkıyor. Ama biz Tayland yemeği yiyeceğiz. Atıştırmalık şöyle ufak bir şey. Uçakta acıkmayalım diye. Bak normal Tayland yemekleri seksen dokuz bahttan başlıyormuş. Tavuklu falan. Japonist tarzında bunlar hatta. Aa, Japon domuzuymuş bu doksan dokuzluk, onu yiyemiyoruz. Bakalım. E, ufak bir şeylerden alalım. Bir de şurada şey vardı. Ben pilav tavuk tercih edeceğim bugün. Çok acı olmamakla birlikte. Bak onlar burada varlar. doksan dokuz bahta bulunuyor. Şöyle bir şeyimizi alalım. Biz bir oturalım. Bak burada da hatta doksan bahta çorba ile birlikte varmış. Güzelmiş burası da. Şu en sondaki şu tezgahı çok beğendim. Bak şundan alacağım. Şu tavuk şeylerden alacağım ya da ördek. İkisinden birini seçeceğim şimdi. Şöyle yemek alanının arka tarafında kuytu bir yer var. Oraya geldim sessiz olur diye. Uçak kalkışlarını da buradan görebilirsiniz bu arada. Abi çorbamı verdiler. Tavuğumu verdiler ve yumurta verdiler. yetmiş dokuz baht havaalanında inanılmaz ucuz bir fiyat bu bu arada arkadaşlar. Bilginiz olsun yani. Çok iyiydi. Evet, şimdi size şeyden bahsedeyim. Hatta şu telefonu şuraya koyayım böyle. Ee, vizeden bahsedeyim. Vietnam vizesine yirmi beş gün boyunca başvurdum arkadaşlar. Yani toplamda sekiz dokuz kere bir red geldi. Şöyle yapayım. sekiz dokuz kere red geldi. Ondan sonra ee, baktım bu olmuyor. Vietnam'a da gitmem lazım. Yeni yılı Hanoi'de kutlamak istiyorum. Yani amcamla birlikte orada buluşacağız. O da tatile gelecek Asya bölgesine. Onunla birlikte Hanoi'yi, yani Vietnam, Laos bir de Tayland'ı gezeceğiz. Eğer bir aksilik çıkmazsa planlarımızda. Bu yüzden benim vizeyi de almam lazım. Çünkü Ho Chi Minh'den başlayacağım. Geze geze yukarıya doğru çıkacağım. Yani şimdi böyle düşündüğün zaman e, rüşvet vermek pek, pek hoş olmuyor. Bunun adı rüşvet, başka bir şey değil yani. Vizemi çıkartabilmek için bir ajansa yüz dolar ekstra gönderdim. yirmi beş dolar da kendim verdim. yüz yirmi beş dolara mal oldu. Bu şekilde yani vizem iki günde çıktı abi. kırk sekiz saat sürmedi vizenin onaylanması. Bir de normalde onlar sana hani hangi bilgileri gönderdiklerini iletmiyorlar. Ama ben vizeye kendim başvurduğum için burada şöyle bir detay oldu.
Ben kendi başvurularımda olumlu olumsuz kontrol edebildiğim için aynı e, kodla tekrar başvuruyu kontrol edebildim. Onlara ilk yolladığı zaman bir kontrolümü yaptım abi. Benim yolladığım bilgilerin aynılarını yollamışlar. <laughs> Bir şey değiştirmemişler. Sadece yüz dolar fazladan para ödemiş olduk. Yani Vietnam'a gelmek istiyorsanız e, şansınızı tabii ki deneyebilirsiniz. Kendiniz yirmi beş dolarla devlete başvurabilirsiniz online sistemden. Ben daha önce iki kere aldım. Aksilik olmadı. Biri on beş günde çıktı, biri üç dört günde çıkmıştı. E, on beş günde çıkanı sekizinci göndermemde onaylandı. Ama şimdi yani o kadar gönderdim, bir de yirmi beş gün oldu. Sürekli reddediyorlar. Bir de reddettikleri şey şu. Sen orada telefon numarasını yazıyorsun ya, Türk telefon numaramı yazıyorum. Ee, onlar onu siliyor. Diyor ki ne numaranızı yazın diyor. Yahu numara yanlış olamaz ki zaten. Bu şu demek oluyor. Çok basit bir mantıkla. İçerideki memurlar ajanslarla anlaşmışlar, rüşvet diyorlar demek oluyor. Bunu eğer Vietnam'a gitmek istiyorsanız, bir ajans değil de kendiniz başvurduysanız ve red geldi ise bunu bu şekilde ödemekle mükellefsiniz. Yoksa ülkeye giremezsiniz abi. Çok net yani. Ha, ülke ucuz olduğu için bu tolere edilebiliyor ama pek hoş durum mu? Hoş bir durum değil ama e, yapacak da bir şey yok yani. Böyle bir şey yaşadık Vietnam'a girmeden önce. Hiç hoşuma gitmedi ama yaptım yani bunu. Her şey fark etmedi zaten. Ben yirmi beş gün bekledim. iki günde öyle bekledim. üç günde uçak biletini bekledim. Bir ay bekledim yani hemen hemen. Zaten ben bir ay önce Vietnam'a gitsem orada ödeyeceğim otel parası falan bunun yanında kıyaslanamazdı yani. Fazladan orada rahat rahat gezecektim. Şimdi biraz daha hızlı hızlı gezeceğim yani. Bir aksilik olmadı planımda diyelim. Şimdi Vietnam'a geçelim. Bu Vien Caddesi var bilirsiniz orada. Oranın Walking Street'i. Orada bir ev tuttum. Ee, direkt e, oranın kenarında. Birazcık gece uyuması zor olacak ama ilk gün oradan tutayım dedim birazcık merkezden. Hem yorulurum gidip gelmekte diye. Bir iki üç gün Ho Chi Minh'de duracağım. Ondan sonra uzaklaşa uzaklaşa yukarıya doğru çıkacağım. Planım böyle, bir aksilik olmazsa ya da farklı bir şeyle karşılaşmazsam diyelim yani. O zaman ne yapalım? Ben yemeğimi yiyeyim. Yemeğim de hafif soğumasın. Ee, ve yolculuğumuza artık indiğimiz zaman ya da bir sorunla karşılaşırsak o zaman size videoyu açar anlatırım. Muhtemelen e, Ho Chi Minh'e indiğimde o zaman açacağım videoyu, devam edeceğiz. Buraları çekmek yasak ama şu kalabalığa bakın abi ya, ne kadar kalabalık var burada. Bir göstereyim dedim size. Aşırı kalabalık. İnsan yoğunluğu yani. Evet, şimdi Vietnam'a girdik. Bu Vietnam'ın oralardayız. Otelimi yakın tuttum demiştim. Etrafı göstereyim size. Yolda olanları da anlatayım. Hiçbir şey olmadı zaten. Abi burası bildiğiniz üzere bu Ho Chi Minh'in en hareketli yerlerinden birisi. Şu kafe tadilattaydı, açılmış tekrar. İlk geldiğimde açıktı, sonra tadilattaydı. İkinci geldiğimde yedi ay sonra, dört ay sonra yine geldim, şu anda açık. Burada da bak kiralık bir yer varmış. Daha önce bu Vietnam berbercileri var ya, o berbercilerdenmiş, batmış anladığım kadarıyla. Burası da Bui Vien arkadaşlar. Şu ileride pankartı görüyorsunuz. Orada muhtemelen e, sesleri falan kapatmam gerekecek. Çünkü Çok fazla telif yeriz orada. Otelim de o Buvien'in ortasında bir yerde. İnşallah çok sesli olmaz. Güzel bir oda seçtim Airbnb'den. Ama e, burada çok fazla fake oda var. Oda tutarken çok dikkatli olun bu arada. Yani hani tutuyorsunuz, size camsız oda veriyorlar falan. Çok fazla çünkü iç içe binalar olduğu için camsız küçük oda yapıyorlar. O odalardan veriyorlar. Bilginiz olsun yani. Buradan oda tutarken benim gibi bir gün tutun. Bir günden sonrasını bekleyin. Yani beğenirseniz ondan sonra nakit öder tutarsınız ya da yine uygulamadan tutarsınız zaten. Evet, henüz internet almadım bu arada. İnternet almadığım için az önce geçen sene geldiğimde kaldığım otelin Wi-Fi'si vardı. Orayı bir saptım. Oradan bir otelimin konumuna baktım. İnternetsiz bulabilmek birazcık zor olur ama bu ara sokaklarda yine de buluruz kalacağımız yeri. Evet arkadaşlar, şöyle bu Vien'i göstereyim ben size. Yani içeriden geçerken videoları sessize alırım ya da müzik eklerim. Birazcık burayı tekrar görmüş olalım diyelim. Bu Ho Chi Minh'e geldiğiniz zaman buraya gelmeyeni dövüyorlar abi. Öyle bir yer. Ama çok hareketli ve çok güzel burası. Her şeye rağmen ben seviyorum. Bir de fiyatlar çok ucuz abi, fiyatlar. Şuranın pizzası çok iyiydi bak. Orada pizza yemiştim. Pizza muazzamdı orada. Şimdi şöyle geçelim bakalım. Abi Buvien'deyiz. Şuradan giriyormuşuz kalacağım yere. Şu araya baksanıza. Burada adamı öperler diye düşünüyorsunuz ama tabii ki öyle bir şey yok. Bu Vietnam'da güvenli bir yer yani. Şimdi şöyle geçelim. Ablam da tükürdü yere. Şöyle kalacağımız yere giriyoruz. Bakın merdivende bizi ne karşılıyor. Pısı pısı. Ne haber? Ne haber kedicik? Uy, yerim seni. Hadi rahatsız olma, biz yukarıya doğru çıkalım. Burada daireler çok dar. Özellikle bu yere yakın yerde oturacaksanız. Benim yerde burası herhalde, bilmiyorum. Ya da bir yukarısı. Pısı pısıya bakmıyorum. Miyav miyav miyav. Bak kapımın önünde bir tane daha var. Benim numara da burası. İki numara. Şimdi sizle birlikte açalım bakalım.
Şifreyi de görün. Bir şey olmaz. on iki on iki olması lazım. Aynen. Yoruldum. Şöyle kapımızı açalım. Nasıl bir yermiş? Pencere gözüküyordu. Bir şey var ama pencere değil gibi. Şöyle oda. Yine buraya göre, bu konuma göre çok iyi oda diyebiliriz. Burada daha önce kaldım. Yani biliyorum. Şöyle bir duş var. Çok küçük ama bir gece kalacağım için burada idare edilir. En azından penceresi var arkadaşlar. Şu genellikle olmuyor. Sıkıntı. Böyle orta yere açılan da olsa şöyle orta değil köşeye de görüyormuş. Bir penceremiz var. Klimamız var. Heh, havlu da koymuşlar. Yeterli bu gece bana. Şimdi otele yerleştikten sonra bir şeyler yemeye çıkalım dedik. Abi buralar çok hareketli bu arada. Saat daha yeni başlıyor. Yani saat kaç oldu? sekiz buçuk falan oldu daha yeni. Hava karardığına bakmayın siz. Bildiğin ondan sonra falan daha da hareketli olur orası. Çok fazla tercih ettiğim yer değil ama geldiğim zaman bir gün iki gün bu Vien'de duruyorum böyle. Buraların en azından keyfini çıkarıyorum diyebiliriz. Bakın burada da mekanlarda ee, kızlarla birlikte bir şeyler içebiliyorsunuz. otuz beş bin dong civarında ne yapıyor? kırk elli T L falan bir bira. Öyle söyleyebiliriz. Bakın happy masajmış bak bu. Bu ablamlar masaj yapıyorlarmış. Şimdi biz şurada bu yolun sonunda buradaki çok aşırı lezzetli bir po çorbası yapan yer var. Oraya geçeceğiz. Orada po çorbası içeceğiz. Çorbayı size gösteririm hatta. Şu anda e, konuşmayı yaparken o çorbanın videosunu göstermiş olurum. Aşırı lezzetli. E, çok sevdiğim bir çorba ama burada po çorbasını bir salçalı gibi yapıyorlar. Ondan dolayı çok hoşuma gidiyor benim. E, onu alıyorum, söylüyorum. Bakalım açıksa oraya geçip onu içeceğim ben. Eh, biz de veda edelim artık. Videoyu çok uzatmayalım. Vietnam'a girişimizi ve vizeyle alakalı yaşadığımız problemleri anlattık en azından sizlere. O zaman bundan sonra videonun devamı gelir. Ee, bütün Vietnam'ı baştan aşağı gezeceğim. Şehir şehir öyle söyleyebiliriz. Bazılarında video çekerim, bazılarında çekmem. Tabii o anlık keyfime göre değişir ama ee, ne diyelim? Elveda diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.